Glutensiz kıymalı gözlememden başlamak istiyorum.
Harika.
Çünkü hiç hamur yoğurmayacağız. Çok lezzetli bir krep hamuru hazırlayacağız.
Hmm.
Çok güzel.
Şöyle yumurtamı ben çırptım.
Tamam.
Üzerine suyu ekliyorum.
Bu normal su mu Sandra yoksa soda değil, maden suyu değil yani.
Normal içme suyu. Yok, normal içme suyu.
Okey.
Şöyle biraz tuz ekleyeceğim lezzetlendirmek için. Kara buğday unu kullanacağım. Kinoa unu da kullanılabilir arzu ederlerse.
Hı hı.
Tamam.
Sorgum olur mu?
Sorgum da olur hocam.
Tamam.
Şöyle güzelce bir <laughs>
Hocam evdeki malzemelerle bu
tarif
Şimdi ben Sandra'nın her
tarifi nasıl yapabilirim?
kaydediliyor değil mi hocam?
Senin de.
yaptığını ben o hafta sonu yaptığım için <laughs> evde.
<laughs> Şöyle güzel bir krep hamuru elde edeceğim.
Evde sorgumunu var şimdi. Onunla olur mu diye onun için soruyorum yani.
Onunla yapabilir miyim? Yaparım.
<laughs>
Evet, olur.
Tamam.
Şöyle iyice bir karıştıracağım ki şey olsun.
Şu hale getiriyorum.
Evet.
Bayağı böyle cıvık krep hamuru gibi bir şey olacak yani.
Evet, krep hamuru gibi olacak.
Orada da krep tavası var zaten.
Hemen, evet.
Evet.
Ben bir iç harcı da hazırladım.
Hop.
Onu da anlatayım. Önceden hazırladım çünkü soğuması için.
Şudur.
Evet.
Hı.
Biraz tereyağı, zeytinyağında kıymayı önce güzelce kavurdum. Sonra ince kıyım soğanı ekledim.
Hı.
Zerdeçal tozu, zencefil tozu, birazcık tatlı toz biber ekledim. Tuz, karabiber güzelce karıştırdım.
Hı.
Sonra kıymalarımı ekledim.
Hı hı.
En sonunda soğuduktan sonra biraz maydanoz ekledim. Bu şekilde hazır soğudu, bekliyor.
Hı hı.
Ya bir tadına bakacağım, bir kaşık alamadım ya.
Ha, buyurun buyurun.
Kedi gibi buradan patilerimle geziyorum tezgahın üstünde.
Söyleseydiniz verirdim. <laughs> Hiç görmedim, hiç görmedim.
Bir tadına bakacağım ya.
Şöyle siz bir bakın. Ben de o sırada ocağa tavamı koyacağım. İyi olmuş mu? İyi, afiyet olsun.
Lahmacun.
Beğendin mi?
Sanki lahmacun şeysi.
Sandra bu kapalı gözleme gibi mi olmuş?
Gözleme gibi olacak. Buna böyle onu diyecektim tam.
Sen sembusek yapıyorsun Sandra.
Sembusek derler.
<laughs> Evet, ben Mardin'de çalışırken sembusekle hayatımı geçirdim.
Onun glutensiz halini yapacağım.
O zamanlar gluten yiyordum tabii ki bundan 30 sene önce.
Evet.
Sembusek Mardin'in yöresel yemeğidir. Lahmacunun kapalı olanı gibi düşünebilirsiniz.
Tamam.
Bizim Anadolu'da yapılan saç çöreğine de çok benzer. Çok da lezzetli bir yemektir.
Değil mi?
Bakalım.
Evet.
Evet, evet.
Ya zaten kötü olması mümkün mü?
Şöyle.
Şu kıymayı nereye koyarsan koy güzel yani.
<laughs> Şuradan çok az daha bir.
Hele ki <laughs> lahmacun şeysi havası varsa.
Evet. Şöyle çok az ekleyeceğim.
Birazcık daha kıvam katacaksın.
Çok az, evet.
Sonra da ekşili maş fasulyesi salatasını hazırlayacağız.
Maş fasulye salatam var. Sonra ona geçeceğim.
Bol güzel malzemeli.
Evet.
Hı hı.
Bir de bu arada el ayak terlemesiyle ilgili çok fazla soru gelmiş.
Hı hı.
Hocam isterseniz bu özellikle hem çocuklarda yani testlerini yaptırdık, herhangi bir teşhis konulmadı ama müthiş şekilde elleri, avuç içleri terliyor.
Hı hı.
Hatta sıkıntı bile yaratıyor yani sosyal hayatında diye soru gelmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
El ayak terlemesinin bitkisel olarak bir tedavisi var mı diye de sormuşlar.
Şimdi bir kere testleri yaptırdım hiçbir şey bulunamadı diyorsa gerçekten böyle bir terleme vardır. Yani el ayak terlemesi ya da bölgesel terleme ya da tüm vücutta aşırı terleme diye bir şey bazı insanlarda yapısal olarak mümkün.
Yapısal.
Evet, bunda da yapacak bir şey yok.
Tamam. Yok.
Ama Tiroid hastalıklarında özellikle ve diyabette el ayak terlemeleri görülebilir. Dolayısıyla eğer el ayak terlemesi varsa ve hatta şöyle bir şey oluyorsa, daha önce yoktu böyle bir şey, yeni başladı, bir senedir var, 2 senedir var diyorsa mutlaka tiroidine ve diyabeti olup olmadığına bakmakta fayda var. O durumda da bunların hepsi aslında beslenmeyle ilişkili.
Çok önemli.
Evet, hastalığına göre el ayak terlemesini ya da el ayak üşümesini yapan farklı hastalıklar olabilir. Hastalığına göre yaklaşmak gerekir. Kansızlığa bakmak gerekir. El ayak üşümesi de çok büyük şikayet aslında.
Acaba nelere bakıldı o çocukta değil mi? Şimdi hemen annesi eğer bizi izliyorsa.
Tabii. Onu bilemediğimiz için, evet bilemediğimiz için onu şu anda böyle bir şey söyleyebilmek mümkün değil.
Aha.
Ama bütün bunlara bakılarak pekala buna uygun tedaviler verilebilir.
Ama.
Gözüm Sandra'da habire bir şeyler yapıyor orada da dikkatim dağılıyor.
Evet. <laughs>
Tamam hocam, yemek yapılırken size soru sormayacağım bir daha.
Şimdi şöyle.
Dikkatim dağılıyor.
Siz de haklısınız.
<laughs>
<laughs>
Ben araları doldurayım diye mümkün olduğu kadar çok fazla sık soru sormaya çalışıyorum ama siz de haklısınız. Şimdi evet, şu nedir yani?
Yani baksana nasıl dikkatim dağılmasın yani.
Evet.
Altı piştikten sonra kıyma harcımı ekledim. Biraz üzerine rende kaşar peyniri ekledim.
Niye peki kıymanın soğumasını istediğini merak ediyorum.
Çok sıcak olursa hamuru birazcık şey yapabilir, bozabilir.
Ay, şey olur, dağılır diye, doğru.
Evet, dağılır. Aynı börek pişirir gibi.
Tamam.
Daha sonra şöyle güzelce bir kapatacağım.
Şöyle de pıt diye kapattı.
Hatta birazcık daha kızarabilir ama ben çabuk olsun diye.
Gösterme açısından bunu böyle yapalım bu seferlik.
Evet, birazcık şöyle yapacağım.
Ne oldu size?
Normalde biraz daha kızartıyoruz yani.
Evet, birazcık daha kızaracak. Şöyle burası kapanacak o kaşar peyniriyle.
Of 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 of.
Ve ben bunu evet en son böyle üzerine sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim.
Kaşar zaten yapıştıracak onu.
Bir de
Yarın sabah ben...
Aa.
tereyağı böyle nane ile bir sos yapacağım.
Allah, yarın sabah ben bunu Ece'ye yapayım.
<laughs>
<laughs>
Hocam vallahi.
Çok lezzetli olacak. Hiç gluten içermeden gözlemenin keyfine varacaklar.
Çok kolay bir de.
Evet.
Müthiş. Bayıldım. 3 malzemeli hamuru hemen
O pişecek birazcık daha. Değil mi?
Şimdi o zaman
Çok pratik.
ekranda zaten şu anda.
ben de malzemeyi tekrarlayalım diyecektim. Heyecanlandım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yumurta, kara buğday unu, su,
<laughs> Ekrana geldi.
Yumurta bir tane miydi?
tuz. Bir
Bir.
Bir tane yumurta, bir bardak su.
tane yumurtayı bir su bardağı kara buğday unu, bir su
Hı.
Tuz.
bardağı da su, birazcık da tuz. Bir çay kaşığı kadar yeterli olur.
Harika, çok kolay.
Müthiş hocam.
Evet, çok pratik.
Evet.
Vallahi çok güzel. Yeter ki işte gönüllü olacaksın, heves edeceksin böyle işlere.
Değil mi? Evet.
Yoksa binlerce tarif görüyoruz burada. Şimdi gelelim salatamıza.
Hemen ben, evet, onun yanına çok yakıştırıyorum. Tabii sade sade de bu yenir her türlü.
Çok güzel. Maş fasulyesi.
Evet.
Hı hı.
Haşlanmış maş fasulyem var. Kırmızı turpum var. Şöyle ekliyorum direkt.
Hı hı.
Malzemeler müthiş bu arada.
Evet.
Gökkuşağı gibi.
Evet, değil mi? Közlenmiş biberim var. Bunu da fırında közledim önceden. İnce kıyım yeşil zeytinim var. Çok yakışıyor bu da ona.
Ama Sandra o kadar çok malzeme var ki bunları neye koysan lezzetli olur zaten.
Değil mi?
Bu
<laughs>
Lezzetli olur.
arada evet mutlaka ama doyuruculuk açısından, besin değeri açısından
<laughs> Evet. Besleyicilik.
İnanılmaz.
her biriyle ilgili oturup hocamız herhalde bir saat konuşabilir en az yani diye
Tabii. Tabii tabii tabii.
Evet.
Burada probiyotik var.
düşünüyorum. Evet, neler var? Ha?
Burada likopen var.
Turşu.
Var.
Burada işte dereotundan kalsiyum var. Cevizden gelen tekli çoklu doymamış yağ asitleri var. Antioksidanlar var. Var da var. Her şey var bunda.
Şöyle yeşilliklerimi ekleyeceğim.
Üzerine bir de tabii zeytinyağı gelecek, sarımsak gelecek.
Bol zeytinyağı, evet.
Hı hı.
Güzel bir sos hazırlayacağım.
Müthiş. Nar ekşisi de var burada.
Şöyle birazcık nar
Oo, çok hoş.
Az önceki konuyla ilgili hocam şey diye bir soru var.
taneleri.
Hocam 38 yaşındayım. Doktor menopoz için hormon ilacı verdi. Muhtemelen erken menopoza girmek durumunda kalan bir hanımefendi. Şimdi kullanmak istemiyorum demiş çünkü az önce de zaten hocamız tekrarladı.
Hı hı.
Özellikle bu dönemde kullanılan hormon ilaçlarının kanser hücrelerini tetikleme ihtimali olduğunu ve böyle bir riski olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
Peki demiş ki o zaman Tuğba Hanım ne önerirsiniz?
Evet. Çok önemli bir soru. Çünkü 38 yaş bir kere menopoz için son derece erken. Günümüzdeki en önemli problemlerden bir tanesi kız çocuklarının erken adet görmesi ve kadınların erken menopoza girmesi. Bundan 30 sene önce 57-58 olan menopoz yaşı şu anda maalesef 40'lı yaşlara geriledi. Hatta bu örnekte olduğu gibi 30'lu yaşlarda bile menopoz görülebiliyor. Burada en önemli faktör beslenmedir. Erken menopoz varsa bilin ki sizde gluten intoleransı var. Erken menopoz varsa hayatınızı değiştirmeniz, beslenmenizi değiştirmeniz gerekli. Mutlaka omega 3 takviyesi kullanın. Mutlaka D vitamini seviyenizi 100'ün üzerine çıkarın. Bunlar çok önemli faktörler. Ve hormon ilaçlarını asla tavsiye etmiyorum. Hele ki 38 yaşta. Menopozda verilen hormon ilaçları ortalama 20 sene vadede meme kanseri riskini onlarca kat artırır. Son derece tehlikeli. 38 yaşındaki bir genç bayanın ortalama yaşam ümidi en az 40 sene. En az 40 sene ortalama yaşam ümidi olan genç bir bayana hormon ilaçları vermek demek, gelecekte meme kanseri riskini kat kat artırmak demektir. Peki ben ne yapayım? Çok fazla sıcak basmalarım var. Bir kere az önce söylediklerim, beslenmenizi değiştirin. Egzersiz yapmaya başlayın. Her gün hayatınızda yürüyüş olsun. Mutlaka haftada 2 ya da 3 gün pilates olsun. Bunun yanında omega 3 ve D vitamini takviyelerini ihmal etmeyin. Magnezyum seviyenize baktırın, düşükse muhakkak takviye edin. Ve bitkilerin gücünden faydalanın. Burada kullanılacak birçok bitki var ama en güçlüsünü size söyleyeceğim.
Mesela.
Bizim memleketimizin otu hayıt otu.
Dulavra tutu.
<laughs> Bravo. <laughs> O da etkilidir.
Ne?
Ama hayıt otu daha etkilidir. Hayıt otu, Datça'da Hayıtbükü diye bir yer var. Hayıtbükü'ne yukarıdan orman yolundan indiğiniz zaman sahile indiğinizde sağlı sollu böyle pembemsi erguvan rengi çiçekler olan otlar görürsünüz. İşte onlar hayıt otudur.
Hayır tutu.
Hayıtbükü de hayıt otundan alır ismini zaten.
Hı hı.
Agnus castus. Bu bitki menopozda bizim kullandığımız en güvenilir ve en etkili bitkilerden bir tanesidir. Dolayısıyla menopoz evet fizyolojik bir süreçtir ama erken menopoz hiçbirimizin istemediği bir durumdur.
Hı hı.
Başınıza gelmiş, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi beslenme, egzersiz, omega 3, D vitamini, magnezyum ve hayıt otu sizi rahatlatacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.